Önceki peygamberlerin kıssalarından Kur'an'da bahsedilir. Kıssa kelimesinin altını çizmek önemlidir. Çünkü bazen hikaye kelimesi Kur'an söz konusu olduğunda uygun düşmez. Aslında burada peygamberlerin hayatı demek daha doğrudur. Merak ettiniz mi neden kıssalar anlatılır? Fakat Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyurur: Onlara kıssaları anlat ki düşünsünler. Yani bu kıssalar bize düşünmemiz ve ibret almamız için anlatılmıştır. Allah Resulüne de şöyle denmiştir: Sen orada değildin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana haber verdik. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmişte yaşananları vahiy yoluyla öğrenmiştir. Bizler de o vahiy sayesinde biliyoruz. Eğer vahiy olmasaydı bunların hiçbirini bilemezdik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki her gün iman tazeleyecek bilgileri birlikte öğrenelim. Kur'an'da Yusuf suresinin başında şöyle buyrulur: Biz sana bu Kur'an'da en güzel kıssaları anlatıyoruz. Demek ki Allah bunlara kıssa demiştir. Bu kıssaların bir sebebi de Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem teselli ve güç vermektir. Çünkü Kur'an'da şöyle buyurulur: Biz sana geçmişlerin haberlerini anlatıyoruz ki kalbin pekişsin. Yani geçmişte yaşananları bilmek hem peygambere hem de onun yolunda yürüyenlere moral ve sabır kazandırır. Allah Teala ilk olarak kalemi yarattı ve ona şöyle buyurdu: Kıyamete kadar olacak her şeyi yaz. Bu ilahi kaderin başlangıcıydı. Nasıl olduğunu bilmemiz gerekmez çünkü aklımız bazı şeyleri kavramaktan acizdir. Melekleri yarattı, sonra cinleri yarattı. Bazı kaynaklarda Allah'ın bin adında başka bir türü de yarattığı rivayet edilir. Onlar yeryüzünde bozgunculuk yapınca Allah cinleri gönderip onları yok etti. O sırada cinlerin başında İblis, önceki adıyla Azazil bulunuyordu. Çok ibadet eden, büyük bir kulluğa sahipti. Bu nedenle meleklerin arasına dahil edilmişti. Fakat aslında bir meleğin soyundan değildi. Derken Allah meleklere şöyle buyurdu: Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halife, yerine geçen veya birbirinin ardından gelen demektir. Yani insanoğlu nesiller halinde gelip geçecekti. Melekler dediler ki, ey Rabbimiz, yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni tesbih ediyoruz. Allah buyurdu, ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Sonra Allah toprağı yarattı. Farklı bölgelerden aldığı topraklarla insanın özünü oluşturdu. Dağlardan, ovalardan, kırmızı, siyah, beyaz, sarı topraklardan. Bu yüzden insanlar farklı renklerde, karakterlerde ve huydadır. Allah toprağa su kattı, çamur yaptı, şekil verdi, sonra kuruttu. Salsal, yani kuru balçık haline geldi.
Fakat fırında pişmiş çömlek gibi değil, çünkü ateş kullanılmadı. Sonra bu şekil bir süre bekletildi. Rivayetlere göre boyu 60 arşın, yaklaşık 27 metre kadardı. İblis o sırada onu izliyordu. Henüz can verilmemişti. İblis içini kontrol etti ve boş olduğunu fark etti. Bu varlık dayanıklı değil, onu kolayca kandırırım, dedi. Gurura kapıldı. Allah Adem'e ruh üfledi. Ruh başından girmeye başladı. Önce beyin canlandı, sonra gözler açıldı. Adem aleyhisselam ilk gördüğü cennet meyvelerine uzanmak istedi. Fakat bacaklarına henüz ruh gelmemişti. Bu yüzden hareket edemedi. İşte o yüzden Kur'an'da insan acelecidir buyurulur. Adem aleyhisselam hapşırdı ve elhamdülillah dedi. Allah da yarhamukallah buyurdu. Böylece insanlıkta ilk kez elhamdülillah ve yerhamukallah geleneği başladı. Allah meleklerine Adem'in üstünlüğünü tanımaları için ona secde etmelerini emretti. Hepsi secde etti ancak iblis etmedi. Allah sordu, sana emrettiğim halde neden secde etmedin? İblis dedi ki, ben ondan üstünüm. Beni ateşten, onu topraktan yarattın. Bu kibirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kibri şöyle tarif etmiştir. Kibir, hakkı reddetmek ve insanları küçümsemektir. İblis, Allah'tan kıyamet gününe kadar mühlet istedi ve dedi ki, beni azdırmana karşılık ben de onların çoğunu saptıracağım, sadece ihlaslı kulların hariç. Allah buyurdu. Benim ihlaslı kullarım üzerinde senin bir gücün yoktur. Sonra Allah, Adem'e bütün varlıkların isimlerini öğretti. Meleklere gösterdi ve bunların isimlerini bana söyleyin dedi. Melekler sen ne öğrettiysen biz onu biliriz dediler. Adem, bu bir dağdır, bu bir ağaçtır diyerek hepsini saydı. Melekler hayran kaldı. Daha sonra Allah Adem'e eşi Havva'yı verdi. O, Adem'in bir parçasından yaratılmıştı. Adem'in yalnızlığına bir teselli olarak verilmişti. Allah dedi ki, ey Adem, sen ve eşin cennette yaşayın, orada dilediğiniz yerden yiyin, fakat şu ağaca yaklaşmayın. İblis devreye girdi ve şöyle dedi. Ey Adem, sana sonsuzluk ağacını göstereyim mi? Ondan yersen ebedi olursun. Adem ve Havva kandı, o meyveden tattılar. O anda avret yerleri açıldı, utandılar, cennet yapraklarıyla örtünmeye çalıştılar. Allah buyurdu, sizi bundan men etmemiş miydim? Şeytan size apaçık bir düşmandır. Bunun üzerine Adem ve Havva pişman oldular. Allah onlara tövbe etmeyi öğretti. Rabbena zalemna enfusena ve illam takfirlena ve terhamna lenekunennen minel hasirin. Yani ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, hüsrana uğrayanlardan oluruz. Allah onları affetti.
Böylece insanlık tarihinde ilk tövbe böyle başladı. Bu olay bize şunu öğretir. Günah işlemek değil, günah işledikten sonra Allah'a dönmemek tehlikelidir. Tövbe eden kul Allah katında her zaman değerlidir. Tövbenin dört şartı vardır. Günahı kabul etmek, pişman olmak, Allah'tan bağışlanma dilemek, bir daha yapmamaya niyet etmek. Bunlar yerine getirildiğinde o günah tamamen silinir. Allah Teala bize de Âdem Aleyhisselam gibi samimi tövbe etmeyi nasip etsin. Kur'an-ı Kerim, insanın yaratılışını detaylı biçimde açıklamıştır. Hz. Âdem Aleyhisselam'ın yaratılış süreci, topraktan başlayıp ruhun üflenmesiyle tamamlanan ilahi bir sanat olarak anlatılır. Bu aşamalar hem maddi hem manevi anlamlar taşır ve insanın karakterine, ruhsal yapısına ve kaderine ışık tutar. Allah Teala Adem'i topraktan yaratmıştır. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, o da hemen oluverdi. Ali İmran. Toprak, insanın yaratılışının ilk maddesidir. Bu nedenle insanın tabiatı toprağın özelliklerini taşır. Toprak, alçak gönüllü, sabırlı, kanaatkar, sakin ama aynı zamanda edilgen bir varlıktır. İnsan da bu özellikleri taşır. Toprağın üzerinde yürünür, ekilir, biçilir, o buna karşı koymaz. Bu yönüyle insanın sabır, tevazu ve merhamet gibi vasıfları topraktan gelir. Ancak aynı toprak hareketsizdir. Bu da insanda tembellik, atalete meyil gibi özelliklerin kökenidir. Allah yarattığı her şeyi en güzel şekilde yaratmış ve insanı yaratmaya da çamurdan başlamıştır. Toprağa su karıştığında çamur meydana gelir. Su, temizlik ve safiyet sembolüdür. Arındırıcı yönü geçmiştir. Bu nedenle insanda temizlik, iffet, namus ve ruhsal arınma gibi duygular yerleşmiştir. Çamur, aynı zamanda şekil verilebilir bir madde olduğu için insanın eğitimle, terbiye ile yoğrulabilme kabiliyetini de temsil eder. Şüphesiz biz insanı yapışkan bir çamurdan yarattık. Çamur lazip, yani yapışkan hale gelmiştir. Bu insanın sadakat ve bağlılık yönünü temsil eder. İnsan doğası gereği bir şeye bağlanmak, aidiyet duymak ister. Yapışkanlık, insanın inatçılığına ve fikirlerine sıkı sıkıya sarılma eğilimine de işaret eder. Yani kararlılık da, inat da bu safhadan mirastır. Andolsun biz insanı havada kurumuş bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattık. Hava, insana hareketlilik, değişkenlik ve canlılık kazandırmıştır. İnsan ruhundaki istikrarsızlık, ani değişimler, tutarsızlıklar bu safhadan gelir. Aynı zamanda hava, insana nefes, yani yaşama enerjisi vermiştir. Ancak bu hareketlilik yerinde kullanılmadığında insanda vefasızlık, kararsızlık ve dağınıklık olarak da ortaya çıkar.
Hani Rabbin meleklere demişti ki, ben kurumuş bir çamurdan, şekillenmiş balçıktan bir insan yaratacağım. İnsanın şekli belirlenmiştir. Hame-i mesnun, yani biçim verilmiş balçık ifadesi, insanın terbiyeye, eğitime ve yönlendirmeye açık olduğunu gösterir. İnsan, ham halde bir malzemedir. Onu kemale erdirecek olan terbiye ve doğru istikamettir. Bu potansiyel hem iyiye hem kötüye kullanılabilir. Müminun suresinin 12-14. ayetlerinde insan neslinin yaratılış evreleri anlatılır. Biz insanı çamurdan süzülmüş bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir karargahta, ana rahminde nutfe haline getirdik. Sonra nutfeyi aleka, yapışkan embriyo, sonra muda, bir çiğnem et haline getirdik. Sonra kemiklere çevirdik, sonra kemikleri etle kapladık. Ardından onu bambaşka bir yaratılışla canlı insan meydana getirdik. İnsanın biyolojik gelişiminin ilahi bir düzen içinde ilerlediğini gösterir. Bugün tıp bilimi bu hakikate ancak çağımızda ulaşmıştır. Kur'an yüzyıllar önce açıkça bildirmiştir. Topraktan yaratılış safhası zahiren değersiz görünür. Çamur, kan pıhtısı, et parçası. Ancak bu aşamaların sonunda en zarif, en mükemmel varlık olan insan ortaya çıkar. İlahi kudretin tecellisiyle değersiz bir maddenin yüce bir ruha sahip olması, Allah'ın büyüklüğünün açık delilidir. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Artık onu yaratıp şekil verdiğimde ve ona ruhumdan üflediğimde. İnsanın yaratılışı, ruhun üflenmesiyle tamamlanmıştır. Ruh, Allah'ın insana verdiği en büyük sır ve ilahi hediyedir. Bu üfleme, Allah'ın insana hayat, bilinç, idrak ve manevi sorumluluk vermesi anlamına gelir. Ruhun üflenmesi, insana maddi varlığın ötesinde bir anlam ve değer kazandırmıştır. Allah Teala'nın ruhundan üflemesi, mecazi bir ifadedir. Bu, Allah'ın kendi kudretinden insana kabiliyet ve şuur vermesidir. Ruh, insanda iki boyutta tecelli eder. Biri bedeni canlandıran hayvani ruh, diğeri Allah'a yönelten sultani ruhtur. Ruh-i sultani emir alemindendir. Bedenden bağımsızdır fakat onun üzerinde tasarrufta bulunur. Beden ölse de o ölmez. Bu ruh insanın ilahi yönünü temsil eder. Ruhi hayvani ise halk alemindendir. Bedenin tüm organlarına yayılmıştır ve canlılığın fiziki kaynağıdır. Bu ruhun merkezi beyindir. İnsanın davranışları bu iki ruhun birlikte faaliyet göstermesiyle ortaya çıkar. Ruhi sultani insanı ilahi olana, ruhi hayvani ise dünyevi olana yöneltir. Gerçek insanlık bu iki gücü dengeleyebilmekle mümkündür. İnsana verilen ruhi sultani onu üç önemli görevle yükümlü kılar. Kendini tanımak, yani kendi varlığını ve hakikatini idrak etmek. Yaratıcısını tanımak, yani Rabbini bilmek ve onu tanımaya çalışmak. Hiçliğini bilmek, yani Allah karşısında acziyetini kabul etmek ve benlikten arınmak. Bu hakikati destekleyen söz şöyledir: Kim kendini tanırsa, Rabbini de tanır.
Hadis-i şeriflerde bildirildiğine göre yaratılan ilk varlık, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nurudur. Bütün yaratılmışlar bu nurdan yaratılmıştır. Ruhların ilki de onun ruhudur. Bu nedenle Efendimiz'e Ebul Ervah, ruhların babası denmiştir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste sahabe sormuştur. Ya Resulallah, size peygamberlik ne zaman verildi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Adem daha ruh ile ceset arasındayken. Bu, Efendimizin nübüvvet bakımından da ilk olduğunu gösterir. Onun nuru Adem'den önce vardı. Kur'an'da şöyle buyrulur. Allah sizi önce zayıf olarak yarattı, sonra kuvvet verdi, ardından tekrar zayıflık ve ihtiyarlık verdi. Sizi topraktan yarattık, yine oraya döndüreceğiz ve bir kez daha ondan çıkaracağız. İnsan topraktan gelir, oraya döner ve kıyamet günü yeniden diriltilir. Ölmez, beden yok olur ama ruh yolculuğuna devam eder. Hazreti Mevlana bu hakikati şöyle dile getirir. Cesedine çok yemek verme, çünkü onu besleyen nefsani arzulara düşer ve sonunda rezil olur. Ruhuna manevi gıdalar ver ki ahiret yolculuğuna güçlü gitsin. İnsanın en büyük şerefi Allah'ın ona kendi ruhundan üflemesidir. Bu nedenle insan, yeryüzünde Allah'ın halifesi kılınmıştır. Ruh, insana akıl, idrak, irade, sevgi ve iman gibi ilahi özelliklerin bir yansımasını kazandırır. Bu yüzden insan, yaratılmışların en şereflisidir. Ancak bu şeref sorumluluk da getirir. İnsan, nefsini tanımalı, Rabbini bilmeli ve kulluğunu unutmamalıdır. Çünkü asıl yücelik, benliği büyütmekte değil, benliği aşarak Allah'a yönelmekte gizlidir. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı sadece insanın kökenini değil, onun iç dünyasının yapısını da anlatır. Topraktan gelen tevazu, sudan gelen arınma, havadan gelen hareket, ateşten gelen enerji ve ruhun üflenmesiyle kazanılan ilahi bilinç. Bunların hepsi insanda bir araya gelmiştir. İnsan hem topraktır, hem ruhtur, hem fanidir, hem ebedidir. Onun asıl değeri yaratılışındaki bu ilahi sırdadır. Rabbimiz buyurur, biz insanı en güzel biçimde yarattık. İnsan, bu güzelliği koruduğu sürece değerini muhafaza eder. Yaratılışındaki bu mucizeyi tefekkür eden her kul, kendi varlığında Allah'ın kudretini görür.